Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ebru. Şöyle temizlik sonrası kahvemi yaptım kızımla. Oturup karşılıklı içeceğiz şimdi şöyle. Temizlik bitimi sonrası klimalarımızı açıyoruz. Şöyle bize karnıyarık yaptım. Bir de şöyle dün e, böyle nohut haşlamıştım. Nohutlu pilav yapacağım yanına. Böyle hızlıca içeride klima açıp bir gidip bir gelip <laughs> öyle yapıyorum. Hızlıca yapıyorum. Çünkü bu sıcaklarda yemek yapmak gerçekten çok zor. Yeniden merhaba. Şöyle kendime kehribar bileklik aldım. Öyle nazara, nazardan falan koruyor, enerjinizi e, yüksek tutuyor. Enerjiyi somur, sömürüyor diye duydum. Böyle kendime şöyle aldım. Geldi, bugün geldi, hemen taktım. Şöyle çamlığa çıktık. Çayımızı burada içeceğiz. Sen şimdi lavaboya kadar gitti. Arkadaşlarımız da gelecek. Karşımda da Melek scooter'ını sürüyor. Ben de böyle biraz dinleniyorum. Melek scooter sürüyor. Şöyle manzaramız şöyle. Bu sefer böyle oturduk. Hadi sür bakalım. Tamam dön Melek. Çok gitti. Huhu. Prenses. Yeniden merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Biz uyandık, hazırlandık. Denize gidiyoruz, Ören'e gidiyoruz bugün. Orada çok eğleneceğiz. <laughs>
Annem bak ne kadar da bir yemek.
Hemen şımarık. Yemek yiyeceğiz.
Ben acıkmadım.
Ama şeyde hemen acıkırız denizde.
Benim karnım acıkmadı.
<laughs>
Anne,
Evet ama bugün çalışıyor. Gel.
ama anne.
Şişir anneciğim.
Nasıl istedim bilemedim.
Melek. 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 Dur gitme Melek, gel. Baba bir daha alsın seni, alsın sonra. Buranın suyu çok soğuk.
Tamam anne. Kolay bu. Hadi gel gel.
Ya çok güzel zıplıyorsunuz ya. Hop yavaş ama birbirinizden uzak.
Nasıl
Hı hı.
Onu.